Merhaba arkadaşlar. Kargo geldi. Açıyorum. Ve karşınızda D V D'ler. Klasik filmler sizlerle. Umudunu kaybetme. Will Smith. Önemli filmlerden Dracula. Defalarca Dracula filmi çekilmesine rağmen en iyilerinden diyebilirim. Terminator Kurtuluş. Yani dördüncüsü Arnold Schwarzenegger'in olmadığı Christian Bale'li bir Terminator. Yeni bir başlangıç. Tom Cruise. Demir Maskeli Adam. Leonardo DiCaprio'yu iki rolde görüyoruz. Bu kadar.